Merhaba sevgili yükselen terazi burçları. Bu hafta neler getirecek sizler için bir bakalım. Gökyüzündeki hareketlilik sizin özellikle ilişkiler, ortaklıklar, finansal konular, yurt dışı bağlantıları, iş ve kariyer alanlarında sizleri etkiliyor olacak. Ayrıca zihinsel açıdan daha net düşünebileceğiniz, sezgilerinizi de kullanarak daha doğru kararlar alabileceğiniz bir süreç olacak. Evet. <clears throat> Bu hafta ilişkiler ve ortaklıklar ön planda olacak. Bu dönemde bireyselliğinizi vurgulamak isteyebilirsiniz. Ancak karşı tarafında beklentilerini göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Aynı zamanda e, duygusal olarak aceleci ve tepkisel davranabilirsiniz. Özellikle geçmiş ilişkiler veya bitmiş e, olan bağlantılarda yeniden gündeme gelebilir. dört Şubat'ta ise e, maddi konular, ortak finansal meseleler, e, borçlar ve yatırımlar açısından önemli bir gün olabilir veya birkaç gün olabilir. Ayrıca duygusal olarak daha derin bir içsel süreçten de geçebil- geçebilirsiniz. Güven ihtiyacınız artabilir, sağlam ve uzun vadeli planlar yapma isteğiniz de ön plana çıkabilir bu arada. Aynı gün Venüs Koç burcuna girecek ve sizin yedinizde, yedinci evinizde hareket etmeye başlayacak. Bu durum ilişkilerde çekiciliğinizi ve cazibenizi artırabilir. Ancak aynı zamanda bağımsızlık ihtiyacınızı da vurgulayabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa daha cesur ve net ifadeler kullanabilirsiniz. Eğer bekarsanız yeni heyecan verici bir tanışma yaşama ihtimaliniz yüksek. Yine aynı gün Jüpiter'in dokuzuncu evinizde ileri harekete geçmesiyle birlikte retro dönemi bitiyor. Eğitim, yurt dışı bağlantıları, seyahatler, hukuksal süreçler veya kişisel gelişim alanlarında tıkanıklık yaşadığınız konular açılmaya başlayacak. Aynı zamanda hayat görüşünüz de genişleyebilir. Daha büyük hedefler koyabilirsiniz kendinize veya bir konuda önemli bir fırsat yakalayabilirsiniz. Aynı zamanda Jüpiter-Merkür arasındaki uyumlu açı ise yaratıcı fikirlerinizi daha net ifade etmenizi sağlayacaktır. Yazmak, konuşmak, sosyal medyada içerik üretmek veya sanatsal bir alanda kendinizi göstermek için harika bir zaman olabilir sizler için. Eğer çocuklarla ilgili bir konu gündemdeyse, tabii buna kendi çocuğunuz da dahil, bu süreçte onlarla ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir.
Evet, altı Şubat özellikle zihinsel açıdan genişleten bir etki yaratıyor gökyüzü sizler için. Yeni bilgiler öğrenmek, bir kursa veya eğitim, bir kursa başlamak ya da eğitime başlamak, yurt dışıyla bağlantılı bir girişimde bulunmak için sizleri destekliyor. yedi Şubat Mars ve Satürn tam üçgen açıya ulaşıyor. on ve sizin altıncı ev etkileşiminiz. Bu açı oldukça önemli sizler için çünkü iş ve kariyer konularınızı doğrudan etkiliyor. Geçmişten gelen bir konuyu tekrar gözden geçirmeniz gerektiğini de gösteriyor aynı zamanda. Ancak Satürn Balık ile yaptığı güçlü bu üçgen bu sürecin disiplinli ve planlı ilerlemesi halinde size büyük avantajlar sağlayacağını da söylüyor. Mars yirmi dört Şubat'ta ileri hareketine geçecek ve Satürn'le etkileşim devam edeceğinden daha da avantajlı bir durum yaşayabilirsiniz. Eğer bir iş değişikliğiniz ya da yeni bir kariyer adımınızı, adımınız varsa ya da düşünüyorsanız bu hafta stratejik planlar yapabilirsiniz. Uygun bir hafta bunlar için. İş ortamınızda sorumluluklarınızı daha net hale getirebilir. Eksikliklerinizi tamamlayabilirsiniz. Sağlık açısından da kendinize daha fazla dikkat etmeniz gereken bir dönem. Özellikle bağışıklık sistemi ve stres yönetiminiz de önemli olacak bu dönemde. sekiz dokuz Şubat bugünlerde kariyer ve toplum önündeki duruşunuz önemli hale geliyor. İş hayatınızda bir konu netlik kazanabilir ya da geçmişte etki, e, ektiğiniz bir e, tohum, başlattığınız bir iş e, veya herhangi bir şey bir şeyin sonuçlarını almaya başlayabilirsiniz. Ancak Mars retro olduğundan geçmişten gelen bir meselenin yeniden karşınıza çıkması da olasılıklar dahilinde. Ayrıca ailevi konular ve ev yaşamı ile iş hayatı arasındaki dengeyi kurmak zorunda da hissedebilirsiniz kendinizi. Özellikle bir otorite figürü, patron, yönetici veya ebeveynlerinizden birisi olabilir. Bunlarla ilgili bir mesele gündeme gelebilir. Genel olarak ilişkilerde bağımsızlık ihtiyacınız artarken Venüs Koç'un getirdiği çekicilikle yeni fırsatlar doğabilir sizlere. Sevgili yükselen teraziler, iş ve kariyer alanında geçmişten gelen konularla yüzleşebilirsiniz. Ancak disiplinli ilerlerseniz kalıcı başarılar sağlayabilirsiniz. Finansal konularda dikkatli olmak ve uzun vadeli yatırımlara yönelmek önemli.
Eğitim, yurt dışı, medya, hukuk gibi konularda güzel fırsatlar doğabilir sizler için. Sezgisel yönünüz çok güçlü olacak. Bu yüzden iç sesinizi dinlemek size doğru yolu gösterebilir. Mart başına kadar geçmişi temizleyerek ilerlemek ve uzun vadeli planlar yapmak için oldukça değerli sizler için sevgili yükselen teraziler.